O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den herkese merhabalar arkadaşlar. Arkanıza yaslanın, size gerçekten çok güzel bir site içinde muazzam düz ayak 2+1 deniz manzaralı full eşyalı yabancıdan bir ev tanıtmaya geldim. Konum gerçekten çok güzel. Doğayla, tabiatla iç içe yaşamak istiyorsanız sessiz, sakin ama arabanıza atladığınızda sahile, çarşıya, pazara 2,5-3 dakikada inme mesafesinde. Evet, 5000 metrekare arsa içinde toplam 4 pardon 3 blok arkadaşlar, 27 tane daire var. Evet, muazzam sosyal tesisleri var. Şu an gördüğünüz gibi sitenin en alt kademesindeyim. Burada böyle seyir localarının olduğu yerler var. Yazın buralara masa sandalyeler, oturma grupları atılıyor arkadaşlar. Böylesi devam, böylesine gidiyor. Evet, şimdi şu tarafta hemen gösterelim. Burası yönetim dairesi gibi bir yer arkadaşlar. Burada işte aslında mini bar vardı ama buraya havuz malzemelerini falan koyuyorlar. Barı bu tarafa aldılar. Burada masa tenisi, işte bisikletti. Hafif ağırlık çalışmak istiyorsanız böyle güzel bir gym alanı ve saunası var arkadaşlar. Hidroforunuz, kuyu suyunuz burada mevcut. Herhangi bir su kesintisi ya da su basıncında düşme olmuyor. Hemen bir üst kademeye geçelim şimdi. Bu arada ufak ufak ben bilgileri vermeye devam edeyim arkadaşlar. Evimizin fiyatı 145 bin euro yabancıdan, dediğim gibi ve full eşyalı. Gerçekten bu siteye de değer. Yıllık aidatları da arkadaşlar 1200 euro, aylık 100 euroya geliyor. Dışarıdan bir firma işlettiği için bakımlarını, konumu gerçekten ve tesisleri de temizliği de gerçekten inanılmaz güzel. Böyle lüks ve elit sitede yaşamak istiyorsanız bence aylık 100 euro da neden olmasın. Çünkü Akbük'ün içinde de artık 2000, 2500, 3000'lere dayandı böyle lüks elit siteler. Şimdi burada ufaklıklar için güzel böyle bir havuzumuz mevcut. Duşlar da falan hemen bu alt kademede. Yukarıya doğru çıkalım. Burada bir kafeterya, seyir locası gibi gene böyle bir alanımız var. Şuradan manzarayı gösteriyorsun değil mi Figen'cim bu arada? Sol tarafımız tamamen sit alanı, orman arkadaşlar. Eve bayıldım. İçerisi de tertemiz, pırıl pırıl.
Zevkle dizayn edilmiş. Evet. Hatta hemen hemen yarı olimpikten de büyük, olimpiye yakın bir havuzumuz var. 7/24 güvenliğimiz var arkadaşlar. Hatta güvenliğimiz şu anda çalışıyordu. Böyle gördüğünüz gibi bakın kış ayı ama havuz tertemiz, pırıl pırıl aktif bir şekilde çalışıyor. Hava da çok güzel. Vallahi böyle bir çılgınlık yapıp kanınız kaynadıysa hop atlayabilirsiniz. Şimdi buradan şöyle bir geçişimiz var. Yazın biz buralara çok geldiğimiz için biliyoruz. Şimdi buraya böyle masa sandalyeler atılıyor arkadaşlar. Buradan yiyorsunuz, içiyorsunuz, eğleniyorsunuz. Buranın keyfini çıkartıyorsunuz. Hemen o taraftan da tekrardan spor salonunun olduğu yere inebiliyorsunuz. Dediğim gibi evin bahçe kat 145 bin euro. Pazarlık payımız var arkadaşlar. Buna yakın bir teklif yaparsanız tabii ki mal sahibimize iletiriz. Kartpostal gibi bir site. Bakın dış cephesi, mimarisi falan her şey 10 numara. Havuz zaten sonsuzluk, infinite havuz. Yüzerken deniz manzarası. Şöyle bir Figenciğim köprüden geçti gelin şarkısını sana hediye edeyim. <laughs> Hadi bakalım gelin kızımız. Şuradan şöyle bir çık. Orada da ortada bir dur bak, o manzarayı şöyle bir güzelce bir al. Bu taraftan havuzumuzu al. Konum çok iyi değil mi? Site çok iyi. O kadar güzel, sessiz, sakin ki anlatamam. Böyle palmiye ağaçları, duyduğun tek ses şu <laughs> dağlardaki kırıcılar. O da olmasa vallahi kuş sesi bile şu an yok. O kadar güzel. Kafa dinleyeceğiniz muazzam bir site arkadaşlar. Vallahi bilmiyorum ama bu siteye de bayılıyorum. Değerlendirin derim. Evet. Şimdi evimize doğru geçelim. Hemen buradan şurası bakın güvenlik binamız. Güvenliğimiz orada zaten 7/24 kendisi mevcut. Havuz bakımlarını, bahçe peyzajlarını falan da devamlı yapıyor. Bakın palmiyeler malmiyeler ne kadar düzgün ve nizami. Çimenleri her şey kesilmiş. Bakın otlar falan vesaire tertemiz pırıl pırıl. Normalde kış aylarında siteler atıl kalır, bakımsız kalır arkadaşlar ama burası öyle değil. İşte verilen aidatlarla böyle güzel bir siteye sahip oluyorsunuz. Sitemizin içine aracınızla da girebiliyorsunuz arkadaşlar. İçeride park alanları var ama biz böyle geldik dışarıya park ettik. Bu arada dışarıda 50 tonluk da bir su depomuz var. Hani her ihtimale karşı basınçlı düşme ya da su kesilmesi olursa aktif bir şekilde o devreye giriyor. Ve kat mülkiyetli iskanlı. Evet, kapatabilirsin. Evet arkadaşlar, yayını biraz durdurdum. Gerçekten güneşin altında sıcaktan yandım. Onun için kusura bakmayın. Üstümü böyle bir çıkarttım. Hemen çekime devam. Bakın şuradan şöyle Figen göstersin. Sadece yüksek zemin 3-4 tane bir basamak çıktık. O kadar. Buyur gel Figencik. Güzel bir antre alanı bizi karşılıyor böyle uzunlamasına.
Evimizin yatak odaları da çok güzel. Ebeveyn banyolu yatak odamız var. Ortak banyomuz var. Var da var. Bakın bayağı uzunca bir koridor var. Figen'le aramızda hemen hemen bir 7-8 metre mesafe var. Şimdi bu taraftaki yatak odamızdan başlayalım Figen'cim. Bu yabancılar da ne hikmetse lambaların da en cansızını <laughs> alıyorlar. Hiç yanmıyor gibi ya. Evet, gördüğünüz gibi King iki tane tekliyi birleştirmişler. Çiftli yapmışlar. Büyük bir gardırop karşıda. Klimamız burada mevcut. Hatta şuradaki alanı da değerlendirip buraya da böyle bir tane bazalı bir yatak daha koymuşlar. Yani 2+1 ama şurada maşallah, yani eğer çok ufaklıkta varsa çocuğunuzla yatmanız gerekiyorsa bu odayı kullanabilirsiniz. Hemen bu tarafa geçelim. Burada şahane ebeveyn banyolu çok güzel geniş toplam 17, 16 metrekare büyük bir yatak odam var arkadaşlar. Klimamız mevcut. Böyle güzel gördüğünüz gibi sürgülü kapılı geniş bir gardırobumuz ve lüks Hilton lavabolu, böyle duvardan duvara diyeceğim ama yarım yapılmış siyah temperlı ve Hilton lavabomuzu da çek istersen Figencim. Bak ne kadar şık olmuş. Vallahi malzeme çok iyi. İşçilik çok iyi. Kapılar lake kapılarımız harika. Evde gram nem, rutubet, akar, kokar. Yani bir tane pislik bile yok arkadaşlar. Toz bile yok, öyle söyleyelim. Tabiri caizse hemen taşınabileceğiniz harika bir ev. Burada da ortak banyomuz var gene koridorda. Yarım camla kapatılmış duşakabinimiz. Gene Hilton lavabomuz var. Şurada da Figen çıktığında ben göstereceğim. Geri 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 ya da istersen öyle dön. Burada bakın çamaşır makinamızın yeri. Burada mevcut arkadaşlar. Hemen bu yukarıda da şöyle termosifonumuz var. Termosifon da buraya yerleştirilmiş ve güzel böyle lake dolabın içine konulmuş ki gayet hoş. Evet, tam 32 metrekare yatak odamızın birisi 14, birisi 16. Ebeveyn banyolu olan salonumuz 32 metrekare arkadaşlar. Antre ve ortak banyoyu metrekareye katmıyorum şu an. Çok güzel 32 metrekare büyüklüğünde geniş bir açık mutfak salonumuz var. Hatta bakın burada salona arkadaşlar buraya güzel rattan masa sandalye 6 kişilik yemek masası takımı gayet rahat bir şekilde sığmış. Gene granit tezgahımız, set üstü ocak fırın davlumbazımız mevcut. Bulaşık makinamız burada Siemens marka. Siemens marka gene non-frost bir buzdolabımız var. Ocağımız neymiş? Bu da Siemens'miş. Bakın her şey A'dan Z'ye Siemens ki gayet kaliteli. Figen bu tarafa geçtiğinde size hemen orada bir baharatlık bir dolabımız var. Çekmeceli. Gayet ideal. L tipi bir koltuk takımım var. Ki eve de çok yakışmış gerçekten. 18 binlik bir Vestel klima ve burada televizyon ünitemiz, internetimiz, uydumuz, her şeyimiz A'dan Z'ye Aktif bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Kat mülkiyetli iskanlı demiştik. Herhangi bir problemi yok. Hemen burada da böyle güzel bir oturma grubu içerideydi. Ben böylesine dışarıya çıkarttım ki görün diye. Bir de salonda ortalığı daraltmasın. Şöyle geri geri gelirsen şimdi Figen'cim bu geniş balkonumuzu da gösterirsin. Buradan şimdi ben oturduğumda, hatta gel bak sen buraya gel. Yüzünü denize doğru ver ki insanlar oturduklarında bir tık da bir dakika bekle, bir dakika bekle. Bırakma. Ben zoom yapacağım da pardon. El işte işine karışınca kameramanın. Şuradan bakın şöyle geniş açıdan çıkayım. Şu an göz hizanız arkadaşlar. Ver kamerayı bana Figen. Şu gördüğünüz göz hizanız benim ve çok güzel deniz manzarası var. Harika. Hemen zaten resepsiyonunda güvenliğinde olduğu yerdeyiz. Buradan da böyle çok güzel şöyle göstereyim. Havuz manzaramızı da çaprazdan görüyoruz. Hani havuzdan da bir tık uzakta olmak da bazıları için aradıkları unsur. Niye? Çünkü gürültüden de uzak olmak istiyorlar. Buyur Figen'cim. Al beni çekmeye devam et hadi. <laughs> Evet arkadaşlar, muazzam bir drone görüntüsü var şimdi. Seyredin, gerçekten bayılacaksınız. Kartpostal gibi bir site. İşte ne kadar ekmek o kadar köfte, böyle güzel lüks, elit ve pırıl pırıl bir sitede ev istiyorsanız hiç düşünmeyin. Bu rakamlara da çıkabiliyorsanız vallahi kaçırmayın. Harika bir ev tanıttım arkadaşlar. Ben bayıldım eve. Figen zaten öldü bitti. Evet. Drone görüntüleri baş başa bırakıyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlara açığız. Like atarsanız da seviniriz. Bugün 5. çekimimiz olacak. Yorulduk vallahi. Artık emeğe saygı bir like alırız. Saygılar, selamlar.
Like'ınızı alırız. Hoşçakalın.